Hepinize, hepinize selam arkadaşlar. Yine bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bu video yine bir short videosu ile karşınızdayız. Arkadaşlar bayağıdır yayınlamıyorum short videosu. Evet arkadaşlar. Bol şans diyorum. E şimdi cadı attı. Cadıyı bekleyeceğiz arkadaşlar. Zaten başka bir şey yapamayız. Şimdi başka ne atabilir ona bakacağız. Zaten ben Mega Şövalye'yi attık. Arkadaşlar bir de Dart Goblin'ini atalım. Var. Arkadaşlar bütün iksiri bitti. Şimdi bizimki de bitti. Arkadaşlar Mega Şövalye'yi açtım ya. Çok iyi oldu. Yani her şeyi yapıyor Mega Şövalye. Ama arkadaşlar Mini Pekka da çok iyi. Yani arkadaşlar şu cadı tekli vursaydı zaten hiç destem almazdım. Şeyli vurduğu için arkadaşlar destem alıyor. Ee, alan hasarı vuruyor bir de çok güçlü arkadaşlar. Yavru ejderi atalım. Arkadaşlar ya. Bir de Goblin fıçısı niye bu kadar yüksek diye soruyorsanız arkadaşlar. Ee, ben Goblin fıçısını bir ikinci arenada mı ne açtım arkadaşlar. Normalde zaten kaçıncı arenada açıldığını bir zahmet biliyorsunuzdur. Bir altıncı arenada açılıyor. Evet, altıncı arenada açılıyor. Evet, kulesini aldık bir şey atmadığı sürece. Kuleyi aldık. Yüzde yüz. Tamam, mini Pekka da atalım. Daha da sabitleştirelim arkadaşlar atağımızı. Arkadaşlar şu mini Pekka ile şu Mega Şövalye'den çok vuruyor ya, ben anlamıyorum. Şu minnacık şey yani Mega Şövalye'den minnak olduğunu düşünüyorum. Şuna bak arkadaşlar, maçı kazandık neredeyse. Dart Goblin'in cadı. Arkadaşlar resmen adam Mega Şövalye ile delirteceğiz de. Maç bitti. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay.